Biliyorsunuz ağaç açısından biraz eksikliği vardı. Şimdi buraları yemyeşil bir hale getirelim istiyoruz. Yani ordumuz ağaçlarla, çiçeklerle bezenerek yaza güzel bir hazırlık yapıyoruz. Burada da bir beton yığını vardı. İşimizi görüyordu ancak ağaçlarla burayı daha yeşillendirmemiz lazım. Çünkü doğanın içinde ona yakışır bir ortamın Ordu'ya daha çok yakışacağını düşünüyoruz. Onun için de yoğun bir faaliyeti sürdürüyoruz. Özellikle geceleri çalışıyor arkadaşlarımız. Ben de yakından takip ediyorum. İnşallah burası güzel bir yer olacak. Ayrıca rüsumat gemimizi de projelendiriyoruz. O da denizle bu şehrin birleşmesinde hem de tarihi olayların aynı zamanda ordumuza büyük bir değer kazandıracağını düşünüyoruz. Onun için o projeyi de ele aldık. Burası çok güzel bir çekim merkezi olacak.